Annyeonghaseyo yorobun. Herkese merhaba, ben Kübra. Bugün sizlere Koreli arkadaş edinebileceğiniz telefon uygulamaları önerilerinde bulunmak istiyorum. İlkiyle başlamak gerekirse Meeff. Buralara bir yerlere zaten fotoğraflarını koyacağım. Bu uygulama aslında bir date uygulaması. Kore'de çok fazla insan tarafından kullanılıyor. O yüzden bu uygulamayı indirirseniz mutlaka bir Koreli arkadaş edinebilirsiniz. Bu uygulamayı birazcık anlatayım nasıl bir uygulama. Zaten bu uygulamaya üye olmak çok kolay. Direkt işte adınızı soyadınızı yazıyorsunuz. Hangi dilleri bildiğinizi yazıyorsunuz ve hangi dili öğrenmek istediğinizi yazıyorsunuz. Ve bu uygulamayı birazcık da özelleştirebiliyorsunuz. Mesela işte sadece Koreli insanları ana sayfanıza çıkmasını istiyorsanız sadece orayı eşleştirip onlarla iletişime geçebiliyorsunuz. Peki uygulamaya kaydolduktan sonra ne yapıyoruz? Sizin keşfetinize insanlar çıkıyor. Siz bu insanlara kalp atıp istek gönderiyorsunuz aslında bir nevi. Bu isteğe de yani bu istek de karşı tarafa gittiğinde o sizi eğer beğenirse onaylıyor chatinizi. Beğenmezse reddediyor. Bu süreç 24 saat içinde onaylaması gerekiyor eğer siz istek attığınızda. Aynı şekilde 24 saat içinde isteğiniz kabul olduktan sonra, karşı taraftan bir onay aldıktan sonra 24 saat içinde chat'i başlatmanız gerekiyor. Yani yazışmazsanız eğer 24 saat içinde o chat sizin profilinizden kayboluyor. O yüzden bu sürelere dikkat etmeniz gerekiyor. Aynı şekilde size de bu şekilde istekler geliyor ve siz de ona göre işte beğenirseniz tike tıklıyorsunuz, beğenmezseniz çarpı deyip bir sonraki kişiyle eşleşebiliyorsunuz. Yine burada yaş aralığını ve işte dediğim gibi ülkeleri falan seçebiliyorsunuz. Bu uygulama profiline 5 ya da 6 fotoğraf koyabiliyorsunuz. Yani profilinize çeşitli fotoğraflar koyabiliyorsunuz. Başka insanların profillerindeki fotoğrafları da görebiliyorsunuz. Buradan zaten eşleşiyorlar. Profilinize de kendinizle ilgili neden bu uygulamayı kullandığınızla ilgili bir şeyler yazabiliyorsunuz. Örneğin işte Korece öğrenmek istiyorum ya da Koreli arkadaş edinmek istiyorum tarzında şeyler yazabilirsiniz. Tavsiyem bu uygulamaları işte profilinizi kullanırken de başkalarıyla yazışırken de eğer Korece çok bilmiyorsanız İngilizce yazmanız. Çünkü İngilizce, yani Türkçe yazdığınızda karşı tarafın Türkçe bilmeme ihtimali çok yüksek olduğu için İngilizce yazarsanız daha kolay bir iletişim sağlayabilirsiniz. Tabii Korece biliyorsanız işiniz daha kolay olacaktır. Bir sonraki uygulamamız ise Tandem. Yine buralara bir yerlere fotoğrafını koyacağım. Bu benim içlerinden en sevdiğim uygulama. Dil öğrenmek için insanlar bu uygulamayı kullanıyor. Yine birçok dili burada hani pratik yapabileceğiniz bir alan var. Ben bunu Korece için kullanıyorum. Burada hem işte profesörlerden tutun üniversite öğrencilerine kadar dil öğrenmek isteyen pek çok insan karşınıza çıkabiliyor. Meeff'ten birazcık daha farklı. Uygulamaya kaydolmak Meeff'e göre birazcık daha uzun sürüyor. Uygulamaya kaydolurken dil seçimi yapıyorsunuz. Hangi dili öğrenmek istediğinizi giriyorsunuz.
Ve yine o şekilde size öneriler çıkıyor. Eğer Korece seçerseniz Korece bilen ve işte İngilizce bilen ya da hangi dilleri girdiyseniz, mesela Türkçe, İngilizce ve Korece girdiniz. Bu dilleri bilen insanlarla eşleşiyorsunuz. Siz o uygulamaya başvurduktan sonra bir süre sizi bekleme listesine alıyorlar. Bir süre geçtikten sonra bu bekleme listeniz onaylanıyor ve siz uygulamaya giriş yapabiliyorsunuz. Ama bu bahsettiğim süre çok uzun bir süre olmuyor. Bazen birkaç saatte oluyor, bazen bir gün içinde falan bitiyor bu bekleme süresi. Yani o konuda bir endişeniz olmasın, beni günlerce bekletirler gibi düşünmeyin. En de sonunda uygulamaya giriyorsunuz yani. Güzel tarafı aslında karşınızdaki insanın böyle sapık çıkma olayı ya da farklı niyetlerle bu uygulamayı kullanma amacı birazcık daha diğer uygulamalara göre daha düşük aslında. O yüzden ben bu uygulamayı daha çok seviyorum. Çünkü direkt hani dile yönelik bir uygulama. Bu uygulamada yine insanların profilleri var. Yine profilinize işte neden bu uygulamayı kullanmak istediğinizi yazıyorsunuz. Mesela Tandem'la insanlarla konuştunuz ve insanlar sizin profilinizin altına yorum yapmaya başladı. Atıyorum ki Kübra ile konuşun, o çok eğlenceli bir insan, işte çok güzel konular açıyor tarzında bir sürü yorum aldınız. Genelde böyle olumlu yorumlar yapıyorlar size. Size ne kadar çok yorum yaparlarsa, diyelim ki 5 tane yorum aldınız. Bu profilinizde gösteriyor. 5 diye orada yazıyor. Sizin yani kaç kişiyle etkileşimde olduğunuzu, bu kişilerin size nasıl tepkiler verdiğini oradaki profildeki yorumlardan bakarak insanlarla etkileşime geçebilirsiniz aslında. Bu noktada bir tık daha iyi. Yani baktınız işte güzel yorumlar var. Diyelim ki 20 kişi sizin konuşmak istediğiniz kişiyle konuşmuş ve hepsi güzel yorumlar yapmış. O zaman o kişiye bir tık daha güvenebilirsiniz ve onunla daha kolay iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki uygulamamız ise HelloTalk. HelloTalk şu an birazcık popülerliğini yitirse de o da yine dil öğrenmek için çok güzel uygulamalardan bir tanesi. Bu sadece Korece için değil, yaklaşık 150 tane falan bildiğim kadarıyla dil var içerisinde. Hangi dili öğrenmek istiyorsunuz? O dili öğrenmek istediğiniz insanlarla eşleşiyorsunuz. Yine buradan da Koreli arkadaş edinebilirsiniz. Aynı zamanda Korecenizi geliştirebilirsiniz bütün bu uygulamalarla. Aynı zamanda bu uygulamalarla konuştuktan sonra bir üst platforma da geçiş yapabilirsiniz. Bu bir üst platform ne? Onu açıklayayım birazcık da. Türkiye'de özellikle WhatsApp insanlar arasında çok popüler ve genellikle mesajlaşmak için kullandığımız bir uygulama. Kore'nin WhatsApp'ı da kakaotalk. İnsanlar genelde kakaotalk üzerinden mesajlaşıyor Kore'de. Nasıl Türkiye'de WhatsApp popülerse Kore'de de kakaotalk popüler. O yüzden eğer burada edindiğiniz arkadaşlar olursa daha sonra KakaoTalk'la iletişime geçip oradan devam edebilirsiniz. Arkadaşlığınızı daha da geliştirebilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'larınızı da birbirinize verip oradan da konuşabilirsiniz. Ve KakaoTalk'tan sadece hani bu şekilde değil de KakaoTalk'u indirerek KakaoTalk'ta bazı gruplar var. Mesela K-pop sevenlerin olduğu gruplar, işte ne bileyim EXO sevenlerin olduğu gruplar, BTS sevenlerin olduğu gruplar tarzında gruplar var. Ve siz bu gruplara girerek, orada insanlarla konuşarak, etkileşime girerek yine Koreli arkadaş edinebilirsiniz. O yüzden KakaoTalk'u da Ya zaten bu uygulamaları kullanıyorsanız bence mutlaka yanında bir de kakaotalk indirin derim. Bir de benim hiç kullanmadığım bir tane uygulama var ama bu da Kore'de Meeff kadar olmasa da kullanılan bir uygulama. O da Tinder. Ülkemizde de Tinder bildiğim kadarıyla çok popüler bir uygulama. Burada da yine ülkenizi diyelim ki Kore'de gösterip oradaki insanlarla eşleşip yine bu uygulama üzerinden de Koreli arkadaş edinebilirsiniz. Ama dediğim gibi Tinder'ı çok kullanmadığım için bilmiyorum. Eğer Tinder'ı kullanan varsa aşağıda yorumlarda bizimle paylaşabilir. Çünkü ben de çok bilmiyorum nasıl kullanıldığını. Ama dediğim gibi hani bu bahsettiğim diğer uygulamaları kullanırsanız mutlaka bir tane de olsa Koreli arkadaş edineceğinize inanıyorum. İçlerinden hangisi en çok sevdiğim derseniz de Tandem'ı tercih ederim. Çünkü gerçekten dilinizi geliştirmek için çok güzel bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Meeff de diğer uygulamalara göre daha kolay arkadaş edinebileceğiniz bir platform. Yani hangi yolu tercih edeceğiniz birazcık size kalmış. Eğer hani daha kolay arkadaş edineyim, her şey daha kısa sürede olsun diyorsanız Meeff tercih edebilirsiniz. Tandem'da da yine insanlar size çok rahat ulaşabiliyor, siz de ona ulaşabiliyorsunuz ama Tandem'da birazcık hani dil üzerine olduğu için yine arkadaş edinebilirsiniz. Benim de oradan, yani Tandem'dan edindiğim Koreli arkadaşlarım var. Ama hani birazcık daha dil üzerine olan. O yüzden tercih sizin, hangisini kullanmak istiyorsunuz. İsterseniz hepsini deneyebilirsiniz. Bence bu da çok iyi bir alternatif olabilir. Hepsini deneyerek sizin için uygun olan uygulamayı keşfedebilirsiniz. Bu uygulamaların gerçekten Korecenizi çok geliştireceğine inanıyorum. Eğer hani şu an bir Korece öğrenme sürecindeyseniz ya da Korece bilmiyorsanız bile gerçekten size hani bu uygulamalarda çok yardımcı oluyorlar. Hani siz özellikle İngilizce biliyorsanız bu sizin çok büyük bir avantajınız olur. Koreliler çok fazla İngilizce öğrenmek istiyorlar. Ve siz onlara İngilizce öğretirken onlar da size aynı zamanda Korece öğretebiliyor. Yani böyle bir dil değişimi olayı yapabilirsiniz bu uygulamalarla. Eğer sizin de bildiğiniz böyle Korelilerle tanışabileceğiniz uygulamalar varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hem yorumları okuyanlar için hem de benim için çok yararlı bir öneri olacağını düşünüyorum. Siz bu uygulamalardan herhangi birini kullandınız mı? Ya da kullanmayı düşünüyor musunuz? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eğer beni birazcık sevdiyseniz ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz açıklamalar kısmına Instagram linkimi de bırakacağım. Umarım bir sonraki videoya kadar bir sürü Koreli arkadaş edinmiş olursunuz. Annyeong!